Ya araba geçer ya insan geçer. Nasıl memleket burası ya? Neyse. Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'ya gidiyoruz. Işık kötü. Kötü. Yani kombinleyeyim ben. Şu şekil. Öznurları bekliyorum. Gelip beni alacaklar. Saat sabah 8. Normalde 7.30'da çıkacaktık. Ama onlar hazırlanamadı. Ben geç kalmadım. Arabada bir tipimi düzelteyim ya. Of, bu kadar kötü göründüğünü bilmiyordum. Neredesin? Neredesin? 3 dakika oldu. Yani beynimin içinde TikTok müzikleri çalıyor. Sefo ile Hande nereye? Demet Akalın çalıyor beraber. Üstüme ne bulduysam onu giydim. Az kalsın elbisemi unutuyordum arkadaşlar. En önemli şey buydu ve ben onu unutuyordum. Ojelerimi sabah sürdüm. Size öyle söyleyeyim yani. Öznurları beklerken ojelerimi sürebildim. Bir şey unuttum mu acaba? Arabada vlog editleyeceğim bu arada. Beklemiyordunuz değil mi? Beklemiyordunuz. Geliyor musunuz sanki? Geliyorlar mı? Yok, motor geliyor. Yine onlar sandım. Değilmiş. Şunlar galiba. Evet galiba onlar. Merhaba, ben Kufi Kafa'da okuyacaktık. Polisine sallandım lan. Nereye gidiyorsun?
Haberleştiniz mi?
El sallayın. El sallayın. Bayağıdır da vlog çekmiyordum bu arada. Bu bir etkinlik olduğu için bunu çekmeye karar verdim. Nakaratı dinleyeceğimiz yeri bir türlü açamadım.
Tam olarak Düzce mi?
Hoş geldin.
Düzce'mizin güzel.
Highway Bolu'nun kanka.
Nadidane Outlet'inde.
<laughs>
Bolumuzun outlet'ine geldik. Kahvelerimizi aldık. Yolumuza devam edeceğiz.
Evet.
Bu kadar.
Teşekkürler.
Evet, çok kalabalık
Rica ederim.
Çok çok iyi bir şeysin.
olduğu için
Her zaman öyleyim.
Co-pilot mu deniyordu? Ne deniyordu? Hayır, onun bir adı vardı ya.
Yapay zeka.
<laughs> Ne yapay?
ChatGPT.
Muavin diyesim geldi.
Tokatlıyım. Gel kıçını tokatlıyım. Hepsini ettik sana yakışanı yaptım.
Miray. Miray. Merhaba Miray.
Merhaba.
<laughs> Ben şimdi çok aç olduğum için ve dana olduğum için McDonald's yiyeceğim.
Ben de şapka.
Evet. Evet, bugün doğum günü kutluyoruz.
Kutlu doğum haftası.
Beklemiyordunuz değil mi? Miray pembe bir içecek içiyor.
Pembe bir içecek.
Ne bu? Ice White Mocha. Okey. Hayır, yanlış bir şey söylerim şimdi diye söylemek istemedim. Neyse, plakayı almıyorum. Hadi tamam.
Evet, bir sonraki aşamadayız. Hiçbir şey yapmıyorum, sadece izliyorum. <laughs> Tatlış oldu kız. Şu şekilde arkadaşını arıyorsundur ama açmıyordur. <laughs>
Böyle mi?
Evet. Mı çeksen? Önce telefonla çek.
Aynen. Yazı gene görünmüyor.
Önce telefonla çek.
Şunu ittirelim bence.
Ağzına sıçayım ya.
Sare yaptı.
Ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım, manyak.
Ya abi yanlarda küfür geliyor ya. Yapacak bir şey yok.
Bakalım.
Tamam mı? Beni çok şey yaptı, hareket alanım kısıtlanıyor.
Oldu.
Bir tane daha çek de.
Dur bakalım ondan sonra.
Tamam.
Arkadaşlar sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Bu iki köpüklü kahveyi de ben yaptım.
Evet.
Allah'ım tipime bak. Gözümün makyajı, neyse göz makyajımı yaptım. Saçımı yapacağım, sonra yüz makyajımı yapacağım. Neyse arkadaşlar, bu benim son halim. Sonunda hazırlandım. Minaycım sağ olsun harika bir insan olduğu için beni bırakacak ve öncesinde biraz kahve içeceğiz. Güzel olmuş.
Tüh maşallah.
Az önce şu salak sokağa girmeye çalıştık. <laughs> Çok kötü bir tecrübeydi. Şimdi de geri geri çıkıyoruz buradan.
Nereden gelecek buraya? Demek ki başka bir yol var. Ben düz devam edeceğim.
Ben düz git yani. Durduk yere stres. Çekeceğim tabii ki. Çok kötü, çok kötü badireler atlattık İrem. <laughs> Çok kötü, her şey çok kötüydü. Of neyse geldik. İnşallah.
Bright ailesi olarak bu güzel çifte.
Bizi demin nişanlandırdı.
Like'a basın, her şeyi yapın.
O mistik an, mistik an yaşanıyor, alkışlar eşliğinde. Nasıl çekeyim öyle? Kankamın ayakkabıları. <laughs> Evet arkadaşlar. Aramızdan bir kişiyi daha nişanladık.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Kameraya birlikte no, dikkatli inin.
Dur, diğer detaylarımıza. Burası çok zor bir yol. Şurası ya.
Ha, şurada yol var. Neyse gidiyoruz. Çok hızlı geçti. Mutluluklar dilerim. Kombinimi gösterememiştim. Şöyle bir kombin.
Lütfen abone olun.
Takip etmeyi, beğenmeyi
Kızım biz dilenci değiliz ya.
Beğenin lütfen, tamam mı?
unutmayın.
Evet. Vaatlerimiz devam ediyor. Bunlar da onların eşleri ama boş verin.
Biz vlog çek.
Burada durursa ben bir boydan çekilmek istiyorum. Şöyle gelsenize bir. Neyse bu ben. Çabuk çabuk. Yasemin. Yasoni. Gel. El sallayalım mı?
Ayakkabı.
Kaldıralım. <laughs> Okey. Bye. Allah'ım çok iyi ya. Dönüyoruz ama trafik var.
Spagetti ya.
Kanka sen niye bacaklarını uzatmıyorsun?
Kanka yan yatıp otursana ya.
Niye buraya misafir gibi oturuyorsun? Hiç aklıma daha gelmedi. Bir de bağdaş kurdum şimdi.
Bir yolda kalmış.
Bağdaş kuracağım. Ama göremiyorsunuz. Şimdi 4,5 saatte. 4,5 saatte nereye geldik? İzmit'e geldik. Katık yiyeceğiz. Bekliyoruz. Açız.
Ben de bir hacı oldu ya. İşim acıyor.
Bekliyorum. Hala. Saat 11.30 falan. Sonunda vardım. Bir vlog daha böyle biter. Farklı bir konseptti. Daha önce nişan <laughs> konseptli bir vlog çekmemiştim. Yoruldum. Güzeldi. Herkese mutluluklar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Bu kız gidiyor. Yarın pazartesi, yarın iş var. Çalış, çalış, çalış. Bu hayatı yaşamak için çalışmamız gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Yorgunum. Şimdi gidip yatacağım. Hoşça kalın. Vlog sonu.